Buyur abi. Gösterin çek şuraya. Çek abi çek. Ekmek geldi mi? Ekmek de çek. O değil. O değil. O değil. çek. O değil. Çek tamam. Ol. Devletin ben, ben, de ben, ben, tamam. ben bakımdan aldım. Ben bakımdan aldım. aldım. Tamam. Bu niye vermedin. Devlet sana nohut göndermiş, pilav göndermiş, çorba göndermiş. Hayır, Hayır amirim. Söyle. Beğenmedim olayı yok. Ne, ne istiyor? Al gel ya. Asla az yiyeceğim dayı. He. Sen mi kazandın bunu parasını? Anlıyorum. Sen bunu verdiyse devlet sana bunu verdiyse bunu yiyeceksin. Tamam. Ha paran varsa git kazan. Tamam. Şey Bundan daha. sonra bunu İyiyim. yiyeceksin. Anlıyorum. Bu bize bir büyüyebilir. Evet. Ben bunu salak yedim. Salak yedim. Evet. Öğlen, ee... Öğlen de yiyeceksin, akşam da yiyeceksin, yatsıda da yiyeceksin. Devlet evet. sana yemek gönderir Sen kimsin? Bir şey Sen kimsin? Ya yok anlıyorum. Az gelelim. Bak bir daha böyle bir şey gereksiz sorama. Şikayetçi değilim ben. Ne Bizi buraya niye çağırdı? Şikayetçi olabilir. Niye çağırdı? Bizi buraya niye çağırdı? Sadece az Az sen az yiyeceksin. Hah. Sen kimsin? Az Bak, Devlet sana yemek gönderiyor. Devlet sana yemek. Ne zaman istesen geliyoruz ya. Aa, tamam abi. Bir daha zabıta yarama. Tamam. Bir daha zabıta yarama. Ama abi, abi,